Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Deniz manzaralı üç artı bir. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Daha yeni bitti. Sıfır. Bazı eksikler var, yapılacaklar var ama manzara muhteşem. Harika bir yer. Neredeyiz? Akbük Cemevi'nin üst tarafındayız. Gayet de güzel bir mevki. Çevremizde lüks villalar mevcut. Çevremizde villalar mevcut. Eski kooperatif arsalar arkadaşlar bunlar ama kooperatiften tamamen feshedilmiş. Herkes kafasına göre inşaatını yapıyor. Kafasına göre de evini yapıyor. üç milyon iki yüz elli bin T L ile satışta. Güzel bir yer. En ince ayrıntısına kadar beraber bakacağız. Artısını eksisini söyleyeceğiz. Zaten bizim mottomuz da bu. Bizim için kazançtan çok doğru bilgi daha önemli. Ne kadar doğru bilgi sunarsak o kadar da zaten takipçi sayımız da belli ortada artıyor. Her gün artmaya devam ediyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Güzel bir villa arkadaşlar. Aşağıda başlayalım. Yukarıya kadar çıkalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir villa izleyeceksiniz. üç artı bir ortalama iki yüz iki yüz kırk metrekare arsa içerisinde gayet de şık. Arka tarafta da bahçesi var. Burada da, burada da yol var, arka tarafta da. Alt taraf zaten şöyle bahçeyi bir göster istersen. Beton değil. Toprak koymuşlar. İsterseniz meyve sebze yetiştirebilirsiniz. Altta depomuz var. Şu an balkonun altında depo kısmı var arkadaşlar. Taş duvar işçiliği var. Geniş balkonu var. Deniz manzaralı. Buradan bile denizi görüyorsunuz. Yukarıdaki manzarayı da zaten açılışta gördünüz. Harika bir balkonumuz var. Şöyle alayım seni. Kapıyı kapatalım. Sonrasında en ince ayrıntısına kadar bakacağız. En ince ayrıntısına kadar bakacağız. üç milyon iki yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Sineklikleri yapmışlar. Panjurlar yapılmış. Artı puan. Taş duvar işçiliği, zaten ben taş duvara bayılıyorum. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika olmuş. İki tarafta da araç park yerinin olması büyük bir avantaj. Devam edelim. Yine balkon arkaya kadar gidiyor. Dediğim gibi alt tarafta depo ve bahçe alanımız var arkadaşlar. Arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız daha var. Araç yukarıya da park edebilirsiniz zaten aracın olduğu yere. Yukarıdan da inebiliyorsunuz. Alt taraftan da eve giriş yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir bahçe alanı. Belki küçük bir havuz isterseniz yaptırabilirsiniz ama ben bahçe alanı olarak kullanmak istiyorum diyorsanız daha ideal. Toprakta getirtilmiş, artık domates, biber ne ekerseniz. Çok güzel meyve yetişir. Sessiz sakin bir bölgede gayet şık. Şimdi girişimiz bu şekilde. Salon mutfağa açılan bir giriş kapımız var arkadaşlar.
Altta seramikleri görüyorsunuz. Karşıda bir televizyon ünitesi var. Birazdan oraya da bakacağız. Şimdi eve girdik. Mutfağa hemen eleştirmeyin. Şöyle mutfak değişecek. Mutfak dolapları yetişmediği için mutfak dolapları yetişmediği için böyle terastaki mutfağı hemen buraya koydular ki en azından yeri belli olsun diye. Hemen de satışa girdi. Bu mutfak terasa çıkacak ve buraya ayrı bir mutfak geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim istersen salon kısmını da. Televizyon ünitesi burada. Taş patlama yapmışlar. Güzel olmuş. Ortalama otuz beş kırk metrekare boyutunda bir salon mutfağımız var. Artı bir de bahçe terasımız var. İlk girdiğimiz balkon kısmı ki harika bir yer. Bak şöyle bir gösterelim burayı tekrar hatırlamak için. Karşı tarafta deniz manzarası, Saplı Adayı dahi görebiliyorsunuz. Bu önde tabii çalı çırpı ağaç biraz kapatmış. İstenirse o ağaçlardan ağaç olmayan bitkiler temizlendiğinde bahçe ön taraf daha da net bir şekilde gözüküyor. Güzel olmuş ama değil mi? Klima tesisatları hazır, otomatik panjuru var. Gayet güzel led ve spot aydınlatmalar var. Mutfak da şimdi buradan başlıyor buraya kadar gelecek. Ve kocaman bir mutfağınız olmuş olacak. üç milyon iki yüz elli bin T L bu bölgede fiyatlar genelde üç buçuk dört arasında. Burada bir lavabomuz var. Hatta banyo da koymuşlar ama banyo zaten çok da önemli değil. Alt katta oda olmadığı için Japar'ın gömme rezervuarı farklı bir seramik yapmışlar. Ve burada da duş alanımız, yukarıdakini daha detaylı inceleyeceğiz. Seramikler de güzel olmuş. Gerçekten harika duruyor. Ev çok güzel. Sıra geldi üst kata. Burası eski kooperatif arsaları. Eskiden burası kooperatifti. Kooperatiften feshedildi ve bu şekilde kullanılıyor. Böyle çıktığımızda küçük bir koridorumuz var. Şöyle bir göster burayı. Küçük bir koridor. Burada bir dokuz metrekarelik on metrekarelik bir odamız var. Yan tarafta da oda var. İstenirse burası giyinme odası. Yan tarafta yatak odası olarak düşünülebilir. Şuradan manzarayı bir göstersene. Buradan harika bir manzara var arkadaşlar. Birazdan balkondan bakacağız ama odadaki manzara da muhteşem. Güneş karşıdan vurduğu için biraz daha kamera ışığı, lensi onu geri yansıtıyor. Bu yüzden karanlık çıkabilir. Şimdi güzel bir oda da burada var. Dediğim gibi burayı birleştirebilirsiniz. Ya da bu odayı tamamen yatak odası, yan tarafını giyinme odası yapabilirsiniz. üç artı bir, iki artı bire düşürebilirsiniz. Teras katı açabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış. Ve balkonumuz, güzel bir balkon var. Böyle baktığınızda yemyeşil bir alana açılıyor bu balkonun kapısı. Artı ön tarafta da villalar var. Bu villaların satış rakamları da beş yüz bin euro arkadaşlar. Şurada zaten Demer konutlarını da daha önce tanıtmıştık. Aynı bölgedeyiz. Gayet güzel bir balkon. Tabi otomatik panjur olması çok büyük bir avantaj değil mi? Gerçekten büyük bir avantaj.
Yan tarafta bir odamız daha var. Şimdi burası da dokuz metrekarelik ortalama bir oda. Burayı da açalım. Güzel. Bu çukur mevkindeki villaları biliyorsunuz değil mi? Oradaki metrekarelerle aynı burası. Çünkü eskiden kooperatif arsaların tamamı bu metrekarelerdeydi. Kat irtifaklı yerler bunlar. Herkes alıyor, kendine göre yaptırıyor burayı. Akordeon şeklinde sineklik koymuşlar. O da çok güzel. Arka bahçeyi de gösterelim. Balkon güzel. Zaten bahçe kısmı buradan tekrar bir göster istersen. Aracı oraya park edebilirsiniz. Orada da bir çakıl taşı dökülmüş. Güzel olmuş. Merdivenler de taştan yapılmış ama harika durmuyor mu? Çok güzel duruyor. Taş kendini gösteriyor. Özellikle bir yağmur yağdığında bu taşlar parlıyor. Muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Bu şekilde iki kapaklı bir duşakabin yapmışlar. Biraz daha rahat olmuş diğerlerine nazaran. Burada da niş koymuşlar. Hatta camdan yapmışlar bunu. Güzel olmuş. Bak burada da var. Güzel olmuş. Tabii bunlar kesebilir, dikkat etmek lazım. Bunların uçlarını silikon. Değil mi? Silikonla harika kapatılır o. Çok basit. Bu seramik çok hoşuma gitti. Böyle dalgalı bir seramik. Yanında da farklı bir seramik kullanmışlar. Tabii bir de teras var. Teras muhteşem. Terasa bayılacaksınız şimdi. Teras o kadar çok hoşuma gidiyor ki bu tür evlerde. O manzara muazzam. Terasa çıkmadan önce de böyle bir çamaşır makinesi için yer yapmışlar. Üstüne dolap da yapılabilir istenirse. Yine burada da sineklik var. Şimdi terasa çıktık. Esiyor. Güzel. Hemen şöyle arka tarafı bir göstereyim. Köşeye kadar bir alayım seni. En azından neyin nerede olduğunu görelim. Şimdi mutfak buraya gelecek. Üstü kapanacak. Mutfak buraya gelecek. Artı kocaman bir teras alanı var. İstenirse burayı kapattırabilirsiniz. Şöyle çevreyi bir gösterir misin? Arka tarafımızda zaten yapılan evler var. Yanımızda yapılan evler var. Ön tarafımızda yapılan evler var. Ve manzara çok güzel. Şimdi şöyle bir gösterelim. Konumu anlayın diye gösteriyorum arkadaşlar. Mevzu laf uzatmak değil, size en doğru bilgiyi en iyi şekilde sunmak. Burası da Demer konutlarıydı. Hatırlarsanız oranın da taksitli satışlarını yapmıştık. Hemen altında lüks villalar yapılıyor demiştim. Ve manzaraya bakar mısınız? Şu manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Muhteşem bir doğa manzarası, muhteşem bir deniz manzarası var. Maksat ne? Ege'de ev alıyorsanız ya deniz görsün ya denize yakın olsun. Değil mi? Haksız mıyım? Değilim. Yoksa ben Çorum'dan ev alayım, Ankara'dan ev alayım. İki saatte uçakla buradayım. Aynı şey. Yani gidip farklı yerlerde deniz görmüyorsa, bahçesi yoksa, Terası yoksa bir ev almanın da çok da bir mantığı kalmadı diye düşünüyorum. Fiyatlar da hazır böyle yükselmişken böyle fiyatlı yerlerde bence güzel yerler. Köşe konumdayız zaten. Konum güzel, yer güzel. Burada herkes kendi evini yaptırıyor, oturuyor. Hemen buradan iniyorsunuz yoldan Akbük merkeze gidiyorsunuz. Sağlık Ocağı'nın semt pazarı alt, pardon Akbük'te mevcut. Altınkum diyecektim. Hep kafam Altınkum'a gitmeye başladı bu aralar. Sürekli orada çekim yapmaya başladığımız için güzel bir konumda güzel bir yer. Güneş karşıdan vurduğu için kamera lensi ışığı yansıtıyor. Bu yüzden karanlıkta çıkabilir. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir yer tanıttım. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın.